Herkese merhaba. 14 Haziran 2022 günlerden salı ve numerolojiye göre bolluk bereket günündeyiz. Ben geçen hafta iş kariyerle alakalı bir Telegram grubu başlatmıştım. Bugün de bolluk bereket günü olduğu için bolluk bereket adında Telegram grubu başlatıyorum. Siz de dahil olmak isterseniz katkı payı 125 TL'dir. Ve 21 gün boyunca bolluk bereket konusunda çalışma yapacağız. Bu çalışmanın en sonunda da kapalı çarşıda enerji çekerek sizin tamamen 21 gün boyunca bolluk bereketle alakalı tüm blokajlarınızı çözmüş olacağız. Eğer sen de her zaman banka hesabında para olmasını istersen ya da herhangi bir konuda bolluk bereket yaşamak istersen, sen de bugün başlayan Bolluk Bereket Telegram grubuna katıl. 21 gün bizimle bolluk bereket alanındaki tüm blokajların çözülsün. Sen de her bolluk bereket gününde açılan Telegram grubuna kolaylıkla katılabilirsin. Aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar.